Dut pekmezi, dut bitkisindeki ilkbaharla birlikte dut oluştuktan sonra bunların dallarının çırpılarak, yani aşağıya doğru sallanarak naylon poşetler üzerine düşürülmesi ve bunların ayıklanıp temizlendikten sonra kaynatılarak bu şu şekilde koyu bir kıvama gelmesiyle oluşan pekmezdir. Bu doğrudan kaşıkla tüketilebildiği gibi daha ziyade şu gördüğümüz susamdan üretilen, tabi çalkalamak lazım, üstü sırf yağa dönüşmüş durumda. Susamdan çekilen tahinle birlikte karıştırılırsa biraz karışım eklersiniz. Az geldiği zaman biraz daha eklersiniz. Belli bir karışım tutturup yiyebilirsiniz. Hiç yemeyenler için böyle uygulanabilir. Gelelim dut pekmezinin etkileri ve faydalarına.
Yeniden merhaba. Dut pekmezinin faydaları, pek çok faydası var. Zaten onlardan bahsedeceğiz ama biraz da gerçekçi olalım. Hiç kimse bir sihirbazın değneğinin şapkaya dokundurularak tavşan çıkarması gibi dut pekmezinin de bütün hastalıkları bir anda kesmesini beklemesin. Tabi şu da bir gerçek, dut pekmezi burada da ifade edeceğimiz üzere, bilgilendirme amaçlı bu videoda da ifade edeceğimiz üzere pek çok faydası var. Ama gerçekçi de olmak lazım. Bütün her şeyi bir anda mucizevi bir şekilde bütün her şeyi bir anda ortadan kaldırmasını beklemeyin. Ama dediğim gibi çok faydası var. Bu faydalarını gelelim anlatmaya arkadaşlar. Mesela karaciğer üzerine düşünecek olursak, karaciğer hastalıkları üzerine veya işte karaciğer üzerine iyileştirici etkilerinin olduğunu ifade edebiliriz. Antioksidan içeren bu tür dut pekmezi gibi gıdalar karaciğer sağlığının düzgün bir şekilde çalışmasında, korunmasında ve aynı zamanda temizlenmesinde de etkilidir. Karşımıza bir ifade çıkıyor. Antioksidan, ki bunlar genelde bağışıklık sistemini güçlendirmekte, DNA onarımına katkıda sağlamakta. Peki bu oksidasyon ifadesini de bir açalım. Nedir, ne değildir? Bu konuda da bilgilendirmeye çalışayım. Oksidasyon maddelerin oksijenle kimyasal reaksiyon olarak tepkimeye girmesi, oksitlenme işlemi maddelerin elektron vermesi olarak ifade edilebilir. Oksidasyon olayı oksijenin bir elementle birleşmesi ya da bir maddedeki oksijen miktarının artması olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Hava kirliliğiyle birlikte düşündüğümüz zaman çeşitli kimyasallar ve Ozonla ilgili oluşabilen bazı değişimler vücuttaki oksidasyon tepkimelerini artırmaktadır. Bu da doku harabiyetiyle beraber başta alerjik reaksiyonlar olmak üzere silsile şeklinde giden kanser dahil pek çok rahatsızlığın ortaya çıkmasına ne yazık ki sebep olmaktadır. İşte bu alanda dut pekmezinin antioksidan olarak bu sıkıntılı durumları önleyebilme üzerine etkileyebilen bir çeşit gıda olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim diğerlerine. Az önce de söylediğimiz gibi bu tür kanser oluşumunu engelleyici etkisi olduğunu söylemiştik. Karbonhidrat içeriği sonuçta şeker özellikleri vardır ve vücudumuza enerji sağlayıcı özelliğinin olduğunu ifade edebiliriz. Kemik sağlığı üzerine demir gibi, magnezyum gibi, kalsiyum minerallerini barındırmakta ki kalsiyum bildiğimiz gibi kemiğin yapısına katılan en önemli elementlerden biridir. Süt ve süt ürünleriyle beraber dut pekmezinde de olduğunu ifade edebiliriz. Demir kansızlığa iyi geliyor. Tabii ki düşündüğümüz zaman alyuvar, kana kırmızı rengi veren alyuvarların yapısında hemoglobin dediğimiz yapısında demir atomuna bağlı 4 tane globüler protein olan bir yapı vardır. Bu yapı oksijen, karbondioksit taşınmasında büyük bir öneme sahip. Kansızlıkta sebeplerinden birinin de B6, B12 vitamini gibi demir eksikliğine bağlı olabildiğini ve bunun doğal olarak gıda yoluyla dut pekmeziyle bir ölçüde alınarak miktarının artırılabileceğini ifade edebiliriz arkadaşlar. Kalp dostudur çünkü kandaki kötü huylu kolesterol dediğimiz LDL kolesterol var. Bir de HDL. LDL olumsuz kolesteroldür. Bunun artması sıkıntıdır. HDL kolesterol ise olumlu kolesterol olarak karşımıza çıkıyor. Bu LDL kolesterolün artması yönünde engelleyici bir unsur olabileceğini, dut pekmezi yenildiği zaman bunun artmasının engellenmesine katkı sağlayacağını ifade edebiliriz arkadaşlar. Bundan dolayı da tabii ki kalp sağlığını korumuş oluyor. Kalp krizi riski ve buna benzer felç ihtimallerini de azaltmış olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla dut pekmezinin kalbe dost bir gıda grubunda olduğunu ifade edebiliriz. Demirle ilgili ifadeleri söyledikten sonra potasyumun da vücudumuzdaki kasların onarımını sağlayan minerallerden biri olarak dut pekmezinde bulunduğunu ve katkı sağladığını ifade edebiliriz.
Sindirim sistemi olarak düşündüğümüz zaman lif yapısı içermesi dolayısıyla dut pekmezi mide ve sindirim sistemi yapılarının korunmasında oldukça etkili bir özelliğe sahiptir. Ki sindirim sisteminin tabii ki bu bağlamda düşündüğümüz zaman daha iyi çalışmasını ne yapacaktır arkadaşlar? Sağlayacaktır. Mide hastalıklarına karşı doğal olarak buradan dolayı koruyacaktır. Mide tabakasının kısmi tahribatı gastrit, delinme noktasına gelmesi durumunda bildiğiniz gibi ülser olabiliyor. Bu tür sıkıntıların önlenmesine de dut pekmezinin katkı sağlayacağını söyleyebiliriz. Bağırsağın daha yavaş çalışması anlamında ifade ettiğimiz kabızlık gibi bazı sıkıntıların önlenmesine de dut pekmezinin katkı sağlayacağını ifade edebiliriz. Kanın karaciğerde salgılanan ve kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelleyen, ki damar dışında herhangi bir yerimiz kesildiği zaman fibrinojen adı verilen protein pıhtı oluyor ve orayı kapatıyor, kanamayı engelliyor. Kanın normalde damar içinde sıvı halde akmasını sağlayan karaciğerden salgılanan heparin var. Dut pekmezinin bu bağlamda sıvılaştırıcı etki yaptığını da ifade edebiliriz arkadaşlar. Özellikle bir başka etki olarak da kışın düşündüğümüz zaman kuru öksürük ve balgam kötü hava koşulları nedeniyle düşündüğümüz zaman bu tür sıkıntılar olabiliyor ve bu da vücut direncini azaltacak özelliğe sahip. Boğazdaki sıvı oluşan yapının gittikçe kuruması ve yutma ve konuşmada bazı sıkıntılar da tabii ki buna bağlı olarak beraberinde gelecektir. Kuru öksürük için böyle bir sıkıntı da tabii ki boğazın nemli ve kuru tutulması gibi pek çok fonksiyonu var. Bir başka videomuzda kuru öksürüğe tereyağı ve balın da yine buna benzer şekilde etkili olduğunu anlattığım %100 doğal bir uygulama videomuz var. Oradan da bu kısmı yine buna benzer bir ifadeyi takip edebiliriz arkadaşlar. Kuru öksürük için düşündüğümüz zaman günde bir çay kaşığı civarında dut pekmezinin aldığımız zaman öksürüğe iyi geldiğini ifade edebiliriz arkadaşlar. Tabii ki soluk borusundan sonra bronşlar var, akciğerlere doğru giden. Buralarda sıkıntı varsa ve bu kanalların daralması anlamında, soluk borusu kanallarının daralması anlamında astım rahatsızlığı varsa bunlara da dut pekmezinin faydasının olduğunu ifade edebiliriz. Bunun haricinde başka ne tür özellikleri var? Cilt sağlığını üzerinde, derilerdeki epitel tabaka üzerinde gayet olumlu etkiler olduğunu yapılan araştırmalar ortaya koymuştur. Bunun haricinde sinirleri güçlendirmekte, beyin sağlığı üzerinde de yine dut pekmezinin büyük faydası var.
Bayanlar için düşündüğümüz zaman uterus, rahim dediğimiz oradaki düz kasların iyi bir şekilde çalışmasında ve belli zamanlarda görülen menstrual döngü zamanlarında görülen sancıların azalması yönünde de etki olduğunu ifade edebilirim. Başka olarak şunu söyleyebiliriz. Uyku bozuklukları için düzenleyici olduğunu, daha iyi geldiğini yine dut pekmezi için ifade edebiliriz arkadaşlar. Sinir sistemi olarak beyine ve sinirlere çok iyi geldiğini söylemiştik. Aynı zamanda hafızayı destekleme yönünde de katkı sağladığını ifade edebiliriz arkadaşlar. Kanın demir olarak artırılması haricinde kanın daha rahat sıvı halde akabilmesi ve temizlenmesi yönünde de sıvı halde akabilmesini söylemiştik ve temizlemesi yönünde de yine etkilerinin olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Anneler için düşündüğümüz zaman anne sütünü artırıcı bir etkisinin olduğunu ifade edebiliriz. Yalnız şunu söyleyelim. Dut pekmezi kalsiyum ve demir içeren, mesela kalsiyum içeren yoğurtla beraber tüketilirse bir etkisinin o faydasının olamayacağını da burada belirtelim. Katkı sağlamadığını belirtelim. Videonun başında göstermiştik pekmezi tahinle beraber tüketebiliriz veya isteyen doğrudan kullanabilir. Dut pekmezinin bir yemek kaşığının yaklaşık olarak 31, 32, 30, 29 o civarlarda bir kalori değerine sahip olduğunu ifade edebiliriz. Tatlı ihtiyacını karşılamak için günlük bir tatlı kaşığı tüketilebilmektedir. Rafine edilmiş, rafine işlemlerinden geçmediğinden dolayı, böyle bir şeker içerdiğinden dolayı vücudumuza herhangi bir zarar vermesi de tabii ki söz konusu değil arkadaşlar. Tabii şurası var, şeker rahatsızlığı olur, buna benzer rahatsızlıklar olur, şeker almaması gerekir. O tür durumlarda tabii ki doktor kontrolünde olması gerekiyor. Tabii bunu da çok aşırı abartmamak lazım. Söylediğimiz gibi ihtiyaçlar dahilinde tüketilebilir. Abartmamak kaydıyla. Kansızlık için 1-2 yemek kaşığı günlük, tıpkı kan ilaçlarının alındığı gibi genelde günlük sabahları alınıyor. Bunun gibi 1-2 çay, pardon, 1-2 yemek kaşığı sabahları tüketilebilir. Genel dut pekmezi ile ilgili bilgilendirme videomuz sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.